Ziynet ile lezzetli tariflere hoş geldiniz. Bugün güzel bir pasta hazırlayacağız arkadaşlar. üç yemek kaşığı kakaoya bir fincan unumu ve bir fincan nişastamı ekliyorum. Ekledikten sonra ocağı yakmadan iyi bir karıştırıyorum. Ve daha sonra bir bardak çay şekerimi de üzerine döküp tekrar karıştırıyorum. Şimdi de sütümü ilave ediyorum. bir litre sütü yavaş yavaş topaklanmayacak bir şekilde karıştırdım. Tabi ocağımı açtım. Ve daha sonra son kıvamda ocağımdan aldıktan sonra soğumasını bekliyorum. Ayrı bir tepside güzel bir şekilde Hindistan cevizimi bol bir şekilde döktüm. Soğumasını bekliyorum. Soğuduktan sonra tepsime dökeceğim. Ve ayrı bir kapta tekrar bir buçuk su bardağı sütümü iki paket ben şeye ekliyorum. Krem şantimi ekliyorum. Onu iyice bir çırptıktan sonra kıvamına gelmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi buzdolapta iki saat beklettikten sonra malzememin üzerine döküyorum. İyi düzenledikten sonra iki üç saat tekrar buzdolabında dinlendiriyorum. Soğuması daha iyi olur. Ve daha sonra dörde böldükten sonra rulo şeklinde sarıyorum. Çok buzdolabında dinlenmediği için dağılıyor biraz. üç dört saat siz bekletirseniz daha iyi olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde rulo şeklinde sardıktan sonra servis tabağına alıp biraz çilek parçalarını üzerine döküp